Rephair reçetesiz olarak kullanılabilmektedir. Repair'i hem kadınlar hem de erkekler rahatlıkla kullanabilir. Özellikle androjenik alopesi, mevsimsel saç dökülmesi, alopesi areata gibi saç problemleri yaşayan kişilerin kullanabileceği bu ürün, saç dökülmesi yaşayan herkes için formülize edilmiştir. Rephair saç bakım seti hem başın tepesinde hem de geri çekilmenin yaşandığı alın saç çizgisinin alın girdileri ve şakaklar gibi ön bölgelerde etkilidir ve 18 ila 65 yaş arası saç dökülmesi yaşayan hastalarca kullanılmaktadır. Herhangi bir metabolik hastalığı söz konusu olmayan kişilerin doktora danışmadan alıp kullanmasında bir sakınca olmadığı gibi kronik bir rahatsızlığı olanların ilacı kullanmadan önce doktora başvurmaları önerilir. Kadınlarda da erkek tipi saç dökülmesi sorunu ile karşılaşılmaktadır. Androjenik saç dökülmesi sorunu yaşayan kadınlarda da Rephair serum, losyon ve şampuanla bu sorunun durdurulmasına yardımcı olunur. Rephair losyon, serum ve şampuan ürünlerinin içerikleri birbirlerini tamamlayıcı ve etkisini arttırıcı şekilde tasarlanmıştır. Bu nedenle her birinin farklı uygulama biçimleri olduğu için kullanma talimatlarına mutlaka uyulması gerekmektedir. Rephair losyonu saç dökülmesi olan bölgeye günde en az 2 kez sabah akşam 5-6 püskürtme, yani 1 mililitre yaklaşık tutuyor bu. Saçınız kuruyken uygulayabilirsiniz. Losyon başlığını saç dökülmesinin olduğu bölgede saç derisine yönelterek bir kez püskürtebilir ve parmaklarla masaj yoluyla yayabilirsiniz. Bu işlemi 5 kez tekrarladıktan sonra ellerinizi yıkamanızı öneriyoruz. Bir şişe 30 günlük kullanım dozu içermektedir ve her kullanımdan önce veya sonra yıkamanıza gerek yoktur. Kirli ve temiz saça uygulanabilir. Eğer uygulamadan sonra saçlar yıkanacaksa ilacın emilimi için uygulamadan sonra en az yarım saat beklenmeli, saçlar daha sonra yıkanmalıdır. Rephair serumun kullanımında dikkat edilmesi gerekenlerse flakonun kapağını çıkartıp kutunun içinden gelen plastik aplikatörü flakona takın. Serumu açılmanın yoğun olduğu bölgelere saç derisine parmak uçlarınızla masaj yaparak uygulayın. Her gece 15 ila 20 damla uygulayabilirsiniz. Uygulamayı yaptıktan sonra saçlarınızı durulamayın. Aplikatörü ve ellerinizi duru suyla yıkayın. Rephair serumu her gün kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Gün aşırı ya da her gün saçlarını yıkayanlar Rephair şampuanı her duş sırasında kullanabilirler.